Ana sayfamıza blog vitrini nasıl eklenir? Sitemize geldiğimizde herhangi bir blog içeriği görünmemektedir. Şimdi gelelim Kuka Admin panelimize. Kuka Admin panelimize geldiğimizde bu alanda tasarım, blog yönetimine tıklıyoruz. Blog vitrinimizi oluşturmamız gerekiyor. Bu alandan yeni grup oluştur diyoruz. Blog vitrini diye bir isim verdim. Başlığınızı gösterecekseniz isterseniz aktif edebilirsiniz. Ben göstermek istemiyorum. Grup ayarlarına gelip görünüm tipini, boyutunu, sütun sayısını bu alandan filtreleyebilirsiniz. Daha sonrasında ekran boyutundaki yüzde kaçlık bir filtreleme olacaksa bu alanı da seçebilirsiniz ve kaydet diyorum. Grubum artık oluştu. Grubum şu an header'ımın üstünde bulunmaktadır. Ben blog vitrinime ana içeriğimin hemen, hemen altında bulunmasını istiyorum. Oluşturduğum grubumun içerisine modül ekleyeceğim. Modül tipimi seçiyorum bu alandan blog vitrini olarak. Daha sonrasında başlık veriyorum blog vitrini olarak. Başlığımı göster demek istiyorum. İleri deyip ilgili alanları doldurmam gerekiyor. İsterseniz kenar boşluklarını aktif edebilirsiniz. Şeffaf arka planı pasif edip. Bu tamamen size kalmış bir durum. Bu alandan blog vitrin görünümünü seçiyorsunuz. Normal bir şekilde seçimimi yaptım. Blog listeleme tipimi filtreleme ya da blog seçimi olarak istediğim blogları bu alana sıralandırabilirim. Filtreleme olarak gelmesini istiyorum. Hangi kategoriden blogumdaki blog vitrinimdeki bloglarım gözükmesini istiyorsam bu alandan da kategorilerimi seçebilirim. Tümünü seç diyorum. Sıralama tipine en çok okunanlar deyip limit veriyorum. 5 adet bloğum gelsin. Ekran boyutundaki içerik sayısını ayarlıyorum. Geniş ekranda 5'er tane gelsin. Tablet ekranım ortada, yani ikişer tane, cep telefonlarımda ikişer adet gelip kaydet diyorum. Siteme geliyorum tekrardan. En alt kısmı indiğimde benim blog vitrinim bu şekilde oluşmuş oldu. Bu alana tekrardan ekstra bir blog eklemek istersem blog yönetiminden daha sonrasında tasarıma tıklayıp içerikler sekmesinden bloğa tıklıyorum. Bu alanda yeni blog oluştur deyip Blog örneği diyorum başlığıma. Blog kategorimi seçiyorum. İster trendler, ister deneme olarak. Blog içeriğim ürünümdeki hangi kategoriyle ilgili ise burada filtreleme de yapabilirim. Bu da tamamen size kalmış bir durum. Ürün markasını da bu alandan seçebilirsiniz. Blogunuzun üzerinde gözükmesini istediğiniz bir görsel yükleyecekseniz bu alana görsel yüklemesi için tıklayacaksınız. Herhangi bir kısa açıklama yazmak için bu alanı kullanabilirsiniz. Blogunuza ait içerikleri bu alana doldurabilirsiniz. Kaydet demeniz yeterlidir. Eğer ki yazdığınız blog bu herhangi bir kategori içerisinde değilse blog kategorilerine tıklayın. Bu alandan yeni blog kategorisi oluşturup test blog diyorum. Kaydettim. Bu blogumun kategorisini değiştirmek istiyorum. Blog kategorimi test blog dedim ve tekrardan kaydet diyorum. Eklediğim bloguma gelmek istiyorum. Sitemi açtım. En alt kısmına geliyorum. Bu alanda en son yazdığım blog örneğim bu şekilde görünmektedir. Devamını oku diyorum. Blogumun üstüne tıklayıp müşterileriniz bu alana gelip blogunuzun içeriğini buradan okuyabilmektedir.